Biraz da benmişim senden geriye kalan. Birkaç üzüm tanesiymiş hatıram, birkaç kalem fidesi. Rüzgar sert esiyormuş yüzümün sana bakan çizgilerinde. Biraz saçlarımmış beyaz ve masum, biraz gözlerim. Gözlerimde tutukluymuş ızdırap. Salıverdiğimde gözyaşlarımı, özgürlüğe kavuşuyormuş acılar. Şimdi sen uyuyorsun, uyu. Sevdi seni kör, dilsiz sevdi, kötürüm ve derbeder. Şimdi sen rüyadasın, ayakların yürüyor, bir masalın gizli resimlerinde. Talihli bir adama çay demliyorsun, buğusunda hindiba duyguları. Sen şimdi mevsimlere şiirler okuyarak çocuklara kalbini veriyorsun. Hani ben hayattaydım, çaresiz bakıyordum dağlarına, yollarına çaresiz. Hayaline uzaktan bakıyordum. Hazırdım bir buluttan düşmeye, bir vadiden geçmeye. Sonsuzluğun çağrısıydı varlığım. Sen şimdi bir sarayda gururla açıyorsun pencereleri. Kapılar özlüyor parmaklarını. Ben bir fotoğrafın sonbaharında kuşlara bakıyorum. Sen şimdi yüz yaşındasın. Ömrünün rüyaları geçiyor hayalimden. Ben geçiyorum yüreğimden. Akıp gelen kitap dolusu şiirlerimle, kırışan dudaklarımda yanık bir tebessüm. Dalıp gidiyorsun karanlıklara. Sen şimdi benim diyarımdasın. Araf'tasın. Berzah alemindesin. Ardından ağlıyor Nilüfer ve Hindiba. Özge bir bahçeden bakıyorsun yeryüzüne. Melekler sana bakıyor. Omuzunda çağların biriken kederleri. Şair nerede? Şair nerede diyorsun?